Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine emoji oyununu tekrardan oynuyoruz.
Evet, emojigiller oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer ben annesi olarak Ceren'le oynayacağız. Evet, hangisini seçiyorsun? Kalbi ben de bunu seçiyorum.
En son çıktığı için.
Hayalet seçiyorum.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben de hakem olarak tekrar kuralları anlatayım. Yoğun istek üzerine bir kez daha oynamamızı istediler. Oyunumuzda zarla oynanıyor. Zarları atarken herkes yaşı küçük olan ilk başlıyor. Eğer oyunda zarlar gördüğünüz gibi böyle gelirse burada çok sağlıksız bir yemek yendiğinden dolayı hemen kaçmalısın, uzaklaşmalısın ve tekrar zar atman gerekiyor. Daha sonra havalıya gelirsen burada havalı olduğun için biraz güneşlenmen gerekiyor. Yani bir tur beklemen gerekiyor. Bravo'ya gelirsen ok hangi yönü gösteriyorsa o yöne atmış olduğun zar kadar ilerleyerek devam ediyorsun. Daha sonra boynuzlu ata gelirsen eğer burada ceza 4, 5, 6 atarsan eğer buradan çıkabiliyorsun. 1, 2, 3 atarsan burada bekliyorsun bir tur. Kızgına gelirsen bu oyunun en kötü figürü. Burada kızgına geldiğin andan itibaren tekrar başlangıç noktasına geri dönüyorsun. Evet, oyunumuzu bitirebilmek için arkadaşlar mutlaka parti zamanı dediğimiz bölgeye ulaşabilecek zarı atmanız gerekiyor. Eğer bu bölgeye ulaşılamazsa zar atan kişi kalkıp çılgın dans ediyor arkadaşlar.
Kalkıp oynayacak. Yani 34'te ise 1 atmak zorunda. 33'te ise 2 atmak zorunda.
Burada 3 attım.
Evet, aynen öyle. Hadi bakalım, başlıyorum.
Çok merak ediyorum kim kazanacak. Oyun başlıyor arkadaşlar.
Hadi at bakalım. At bakalım. 5. Oyna bakalım 5'e. Ben atıyorum. 5. Oluyor mu, yan yana gelebiliyor muyuz?
Evet, gelebiliyorsunuz.
Geldim. Tamam. 1.
Beni geçeceksin sen.
Aa, gene yanına geldim. Wow.
Bunlar da diğer emojigillerimiz.
Hadi al onları çabuk anneciğim.
Evet, yine bir kaza oldu.
Neyse hadi.
Ay.
Yavaş at. 5.
5 1, 1, 2, 3, 4, 5.
O benim. Allah. Aa, ben de mi 5 attım? 1, 2, 3, 4. Ya niye böyle yan yana gidiyoruz ya?
<laughs> La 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 la.
5, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere de buradan gidiyorum.
Evet, Bravo'ya geldiği için ok yönünde hareket ediyor.
Göster bir. Elini çek.
Evet arkadaşlar, Bravo'ya
Buraya geldiği için
Evet, sonra
geldi.
buraya.
5 kere atıyor.
20'ye geçiyor.
20'ye geçip tamam devam ediyor.
Hayır, 5 kere atıyorum sonra orada.
5 sıra daha ilerliyor.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
Yanlış gitmedi mi ya?
Kontrol edelim.
Hayır değil.
Hayır hayır, yanlış gitti. Bir, bu neredeydi?
20'den itibaren 5 sıra daha ilerliyor.
1, 2, 3, 4, 5 buraya geliyor.
Yani 25'e geliyor. Evet arkadaşlar.
Evet. 3. 1, 2, 3. Kızgına geldim.
O kızgına geldiği için en başa geri dönüyor arkadaşlar.
Aa.
Kızgına geldi ve en başa geri döndü.
Gerçekten.
Ben ne attım?
Hadi at bakalım.
Şu an Ceren önde arkadaşlar.
6.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 6.
Hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet.
Ya ben geride kaldım ya.
Ceren parti zamanına çok yaklaştı.
6.
6.
Olamaz. 6 attığı için parti zamanına ulaşamıyor ve Ceren kalkıp çılgın dans yapıyor arkadaşlar.
Ya.
Evet. Çabuk çılgın dans. Evet.
Atsana.
Evet. Çılgın dans yapıyor.
Evet, dans ediyor.
At anne.
Şimdi annesi atıyor zarı.
Tamam.
Annesi attı.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayalete geldim ya.
Bir daha atıyorum.
Hayalete geldi.
Ne yapıyorum?
Tekrar zar atıyor arkadaşlar.
Hayalet hayalete geldi.
6.
Yine 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sıra Ceren'de.
Bir atarsan yine başa gidiyor.
Ben kazanmalıyım.
Evet. 4 atarsa Ceren kazanır.
Hayır, ben kazanacağım.
Yine 6 ve yine çılgın dans ediyor
Dört.
Dans et bakalım.
Ceren. Evet.
Atsana.
Evet. Bu oyun Ceren'i çok zayıflatıyor.
Atıyorum ya. <laughs> Atıyorum hadi.
Evet arkadaşlar. Atıyor annesi.
2. 1, 2. Hadi sıra sende.
<coughs> Sıra yine Ceren'de.
Oha, ne ara çok ileriye gidiyorsun sen.
Hadi.
Evet.
6. Gene dans et.
Yine 6 ve Ceren yine dans ediyor.
Lay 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 lay. Ben atıyorum. 3 attım. 1, 2, 3. Sen atacaksın.
Evet. Yine Ceren atıyor.
Boynun zaten gelirsen takılıyor.
3.
3. Evet. 3 adım ilerliyor Ceren.
1, 2, 3, 1 at. Alacağım zaten.
Şimdi 1 atarsa Ceren kazanacak.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
5 adım gidiyor.
Buraya geliyorum mu?
5 adım gidiyorsun.
Buraya geliyorum değil mi? Bak buraya geldim.
Evet.
Sonra bir daha mı arkadan?
6 adım sayıyorsun.
1, 2, 3, 4, 5.
5 5.
Kurtarmadığı için sen de dans ediyorsun şimdi. Evet, evet, evet.
Dans ediyorum.
<laughs> Anne de dans ediyor. Şimdi Ceren de Ceren atıyor.
Hadi sen sıra sende sıra.
Bir atarsa kazanacak. Annesi yetişti Ceren'e. Ve bir Ceren kazandı evet arkadaşlar. Emojigiller oyunumuzu bu sefer yine Ceren kazandı.
Hep ben kazanıyorum ama ya.
Ceren, alkışlıyorum seni. Tebrik ederim, gel.
<coughs> Annesi geride kaldı gördüğünüz gibi.
Kutluyorum seni. Tamam. Kutluyorum. Allah ne tuttum.
Evet, güzel, zevkli bir oyun.
Bugün Ceren kazandı arkadaşlar.
Bugün. Yani ben.
Hepinizi seviyoruz. Hepinize güle güle.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye.